Arkadaşlar, önemli bir mevzu hakkında video çekmek istedim. Günümüzde parke taşları kaldırımların üstüne nasıl yapılıyor? Evlerimizin önüne parke taşları nasıl yapılıyor? Şu beton hiç yok. Şu C25, C30 seviyesinde beton hiç yok. Direktman bir mıcır seriyor belediye. Mıcırın üzerine parke taşlarını döşüyor. Şu yok. Yalıtım yok. Şu taş döşenip mıcırın dökülüyor. Bir agrega dökülüyor. Mıcır, toz, toprak. Üzerine şu döşeniyor. Bunların arasında biliyorsunuz seramik gibi bir yok. Bitişik nizam dizilmiş taşlar. Sonra ne oluyor? Duvarın dibinden giren su binanın içine giriyor. Binanın içine girdiğinde tabii ki binamızda böyle bir perde beton yok. Mantolama var ekseriyetle binalarımızın zemin katlarının özellikle. Oradan sirayet edip alttan giren su, alttan şöyle yükselen nem toprağın etkisiyle binamızın duvarına, tuğlasına emilip binamızın arka yüzeyine emiliyor. Duvarlarda kabarmaya sebep oluyor. Normalde nasıl olması gerekiyor? Burada belediye akıllıca bir çözüm yapmış nispeten. Nispeten diyorum. Perde beton var. Perde betona kristalize yalıtım yapılabilir. Bir. İkincisi beton dökmüş güzel. Normalde beton dökülüp de üzerine bu sistem yapılması gerekiyor ama betonun da bu şekilde bırakılmaması gerekiyor. Betonun kıyılarına bir pah çalışması yapılabilir bitüm esaslı zifle. Ve hatta bir solüsyon sıkılabilir öncesinde. Su itici solüsyon. Ondan sonra kum ve taş döşemesi gelirdi. Ve şu kıyılarına da taş dizilimleri değil de bir yapısal tamir aracıyla yağlı çimento ile güzel bir pah çalışması yapıp bu çalışma burada kıyılarda bitirilmeli. Giren su duvarı heba etmemeli. Evet, bugünlerde ilk günlerde güzel olur, sıkıntı olmaz ama uzun vadede sürekli su emile emile duvarda çürümeye, korozyona ve 20-30 sene sonra bu duvarın kalmamasına sebep olur. Umarım dediğim şey anlaşılmıştır. Benzer sorun evlerde de var çünkü. Bütün zemin katlarda var. Özgür Ustam zemin katta su yükselmesi oluyor, ne yaparız deniliyor. Normalde arkadaşlar bu şekilde kapının önündeki parke taşları kaldırılıp zemine bir beton, yağlı bir beton atılması gerekiyor. Ondan sonra zemine bir su yalıtım çalışması yapıp akabinde taş dizilmesi gerekiyor ki zemin su emmesin. Yeni videoda görüşmek üzere.